Güvercin göğsü korse tedavisi. Sevgili arkadaşlar, güvercin göğsünde korse tedavisini uzun süredir kullanıyorum. En kısa süre 45 gün içerisinde düzelen deformiteler var. İlk böyle korseyi elime aldığımda daha önce çok yoğun olarak bunun ameliyatlarını yapıyordum. Bu bizim bütün yaptığımız ameliyatlardan daha mı iyi sonuç verecek şeklinde çok ciddi endişem vardı. Ama sonuçta kullandığımız zaman ameliyatın, ben şahsi kanaatimi söylüyorum, çok daha üzerinde mükemmel bir cevap verdiğini gördük. Peki bazı merkezler bu ameliyat konusunda ısrar edebilir. En büyük sebeplerinden birisi bu konuyla ilgili olarak çok ciddi tecrübelerinin olmaması. Tecrübemiz olmadığı için biraz daha korkak davranabiliriz. Zannetmeyiniz ki sadece bazı dini ve politik olaylarda insanlarda böyle fikirlerini değiştirmemek için aşırı direnç var. Ve bu hastalıklar konusunda da tıp alanında da insanlar görmeden, tecrübe etmeden, belki de doğrusu da budur, bir fikir değişikliği veya bir mesela bir tedavi protokolündeki değişikliği yapmak istemiyorlar. Hastalarına bilmediği bir alana hastalarını sevk ederek bir bedel ödettirmek belki istemiyorlar. Bunları göz önüne aldığımızda tecrübeli, bu işi çok iyi bilen bir merkezde tedavi yaptırabiliriz. Kaldı ki bu tip tedaviler baktığımızda ilk birinci aydan itibaren çok net bir şekilde deformitenin düzelip düzelmediğini görebilmekteyiz ve sürpriz değil. Yani 5 ay tedavi uygula uygula hiçbir şey anlamaz. Sonra 5. ayda deformite düzelsin. Öyle bir olay yok. Biz bunu 1. aydan itibaren bütün her şeyi görüyoruz. Takip eden süreçte de o düzelmenin artarak devam ettiğini görmekteyiz. Neticede cerrahi yöntemler de kendine göre başarı ve memnuniyet oranları çok düşük olabilmekte. Ama gerçek söylemem gerekirse, bu konuda dürüst olmam gerekirse, şahsi düşüncemi açıklayacak olursam, ameliyatsız yöntem hiçbir şekilde ameliyatlı yönteme uygun hastalarda tercih edilmemelidir. Bu hastaya karşı yapılabilecek en büyük zararlardan biri olabilir. O nedenden dolayı bu endişeyi içimizde yaşamamız gerekir.